Merhaba arkadaşlar. Bekir Hoca kazandırmaya devam ediyor. Evet, öğrencilere destek olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tam 3 kişiye soru bankası göndereceğim. TYT Matematik Soru Bankası, AYT Matematik, TYT AYT Geometri Soru Bankası, Rasyonel Yayınları'nın Navigasyon Soru Bankaları sizlere hediye olacak arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. 1. Kanalıma abone olmak. 2. Videoya like atmak. 3. Hocam şartları yerine getirdim, çekilişe katılıyorum diye yorum yazmak. Tam 10 gün sonra pazartesi günü bir video ile kazananları duyuracağım arkadaşlar. Fakat daha önce benden kitap alan kişiler çekilişe katılmasın. Bu bir. İkincisi, sadece bir kitap için çekilişe katılıyorsunuz. Yani matematik istiyorum. Yani şöyle TYT istiyorum, AYT istiyorum veya geometri istiyorum diye tek bir kitap için çekilişe katılıyorsunuz. Evet, bu şekilde çekilişlerimiz gördüğünüz gibi devam ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışın. Görüşmek üzere.